Whirlpool almak pişmanlıktır. Bunu direkt tereddütsüz söyleyebilirim. Karadağ'a taşındığım zaman eşyalarımı falan getirmemiştim. Buradan alırım diyerekten ki öyle de yaptım. Buzdolabını da buradaki Tehnoplast isimli şirketten Whirlpool'un W7 serisinden aldım. Hani Whirlpool dendiği zaman uluslararası bir marka diyerekten insan güvenip alıyor. Hayatımın hatasını yapmışım. Özellikle hani son 2,5 yıldaki en büyük hata nedir derseniz Whirlpool buzdolabı almak derim. Buzdolabı aldığımda hatırlarsanız buzdağı kesiliyormuşçasına, öldürülüyormuşçasına bir çığlık çıkardı bir ay boyunca. Onu servis gönderdiler, ısrarlı yazışmaların akabinde servis gönderdiler ve servis bu ses normal dedi. Ya bu ses nasıl normal olabilir? Resmen böğürüyordu, hani buzdolabı böğürüyordu, başka bir açıklaması yok. Kaldı ki servisin normal dediği ses kayboldu bir hafta sonra. Peki geçen sene bu dönemlerde sanki matkap çalışıyormuşçasına, hayır anneciğim, matkap çalışıyormuşçasına bir ses yapmaya başladı. Hadi o da 2-3 gün sonra yok oldu. Hadi ona da neyse dedim. Gene yazdım ama firmaya. Bakın böyle bir sıkıntı var diyerekten. Ve en son birkaç gündür makine su akıtmaya başladı. Hani yine yazdım. Bana şey diyorlar, çok fazla yerini değiştirdiyseniz. Odada sadece gidebileceği yer şurası var. Hani odada tutuyorum zaten, ev küçük olduğu için benim odada tutuyorum. Hepi topu 50 santim öne ya çekebilirim ya çekemem. Hepsi o kadar ki o da zaten şurada görüldüğü üzere laminat parke falan sudan dolayı şu anda kabarmış vaziyette. Firmaya yine yazdım, dedim bakın bu sefer de bu akıtıyor, yeter artık. Garantisi de oldu, ne yaparsan yap dendi bana. Ha, ondan öncesinde şu arkadaki su tankı dolmuş olabilir, çatlamış olabilir, bir şey olmuş olabilir diyerekten buna bakmak için dolabı çektiğimde şunu keşfettim. Eğer görebiliyorsanız bu taraftaki, sağ taraftaki bandaj açılmış vaziyette. Sol taraftaki bantlı, sağ taraftaki açık. Bu makine tamir görmüş, ben bunu istemiyorum, yeter artık, hep sorun yaşıyorum dediğim zaman hayır, fabrikasyon çıkışı bu şekilde dendi bana. Şimdi soldaki evet fabrikasyon çıkışı ama sağdaki böyle bir fabrikasyon üretimi zaten söz konusu olmaz. Hani en dandik markalarda dahi olamaz, Whirlpool'da hiç olamaz. Ve adamlara ben bunu yazdığım zaman ısrarla hayır bu fabrikasyon çıkışı, garanti bitti, ne yaparsan yap dendi bana Whirlpool tarafından. Şu anda özel sigortası vardı bunun, bu cihazın. Özel sigortaya yazdım. Keyifleri yetince onlar gönderecekler. Podgorica'ya gidip geldik komşumla. Eve geldiğimde gene her yer su içindeydi. Şekil A'da gördüğünüz üzere böyle paspaslarla falan yaşıyoruz biz artık. Ondan dolayı diğer ülkelerdeki arkadaşlarım Whirlpool'dan çok memnun ama eğer Karadağ'da iseniz kesinlikle ve kesinlikle Whirlpool buzdolabından uzak durun. Benim yaşadıklarımı yaşamak istemiyorsanız. Görüşmek üzere.